Virgin meşe, Türkiye'nin güzel doğasında ve benzersiz bitki örtüsünde yer alan önemli bir ağaç türüdür. Doğal zenginlikleriyle ünlü olan bu ülkenin yeşil vadilerinde, dağlarında ve ormanlarında büyük bir öneme sahiptir. Virgin meşeleri, kendine has özellikleri ve büyüleyici görüntüsüyle farklılık yaratır ve doğa severlerin ve botanik meraklılarının ilgisini çeker. Virgin meşelerinin kendine özgü birçok türü bulunur. Bu türlerin her biri, farklı bölgelerde ve iklim koşullarında yetişir. Örneğin, yaygın olarak görülen Anadolu Virgin meşesi, Türkiye'nin iç kesimlerinde bol miktarda bulunurken, Karadeniz ve Ege bölgelerinde yayılış gösteren diğer türler de vardır. Bu türlerin her biri, bölgenin iklimine ve toprak yapısına uyum sağlamak için farklı şekillerde büyür ve farklı özelliklere sahiptir. Virgin meşeleri, yaprakları, dalları ve gövdesiyle gerçekten dikkat çeken ağaçlardır. Yaprakları genellikle yoğun bir yeşil renge sahiptir ve parlaklığıyla göz kamaştırır. Ayrıca, yaprakları sivri uçludur ve dalgalı bir şekle sahiptir. Virgin meşe ağaçlarının dalları ise güçlü ve dayanıklıdır. Bu nedenle rüzgara karşı dirençli olurlar. Gövdesi ise kalın ve sağlamdır. Uzun yıllar boyunca çevresel etkilere karşı koruma sağlar. Virgin meşesi nasıl görünüyor? Virgin meşesi, büyük ve güçlü bir ağaç türüdür. Genellikle yüksek boylu ve yayvan bir taç yapısına sahiptir. Gövdesi genellikle düzgün ve kalındır. Çatlaklar ve kabuk dökülmeleriyle karakterize olabilir. Yaprakları koyu yeşil renkte ve karakteristik bir şekle sahiptir. Virgin meşesi yaprakları eliptik veya lanset şekilli olabilir. Yaprak kenarları düz veya hafif dalgalıdır. Yaprakların üst yüzeyi pürüzsüz ve parlak, alt yüzeyi ise soluk ve tüylü olabilir. Yapraklar sonbaharda genellikle sarımsı kahverengi renge dönüşür. Virgin meşesi çiçekleri ise gösterişli değildir. İnce ve asılı salkım şeklindedir. Saman rengindeki çiçekler rüzgarla yayılarak tozlaşır. Ayrıca, Virgin meşesi meyveleri olan palamut benzeri yapılara sahiptir. Bu meyveler genellikle Kasım ve Aralık aylarında olgunlaşır ve toprakta düşer. Tohumlar, rüzgar veya hayvanlarla yayılır. Özellik açıklama: yükseklik genellikle 20 ila 30 metre, gövde düzgün ve kalın, yapraklar koyu yeşil, eliptik veya lanset şekilli yaprak, kenarları düz veya hafif dalgalı çiçekler ince ve asılı salkım şeklinde meyveler palamut benzeri yapılara sahip. Virgin meşesi doğal olarak geniş bir alana yayılmıştır ve Türkiye'de de yaygın olarak bulunmaktadır. Çeşitli iklim ve zemin koşullarında büyüyebilir ve genellikle ormanların bir parçası olarak bulunur. Genel olarak, Virgin meşesi hem görsel olarak çekici hem de çevresel olarak önemlidir. Birçok canlı türü için yaşam alanı ve besin kaynağı sağlar. Ayrıca ahşap endüstrisinde de kullanılan dayanıklı bir ağaç türüdür. Virgin meşesi nedir?
Virgin meşesi, Quercus robur veya Quercus petraea türüne ait olan bir ağaç türüdür. Bu ağaçlar genellikle Avrupa'da bulunur ve dikkat çekici özellikleriyle tanınır. Virgin meşesi, genellikle büyük boyutlara ulaşabilen ve geniş bir gövdesi olan bir ağaç türüdür. Kökleri genellikle derindir ve toprak altında sağlam bir temel oluştururlar. Gövde düzgün ve kabuğunun rengi koyu kahverengidir. Yaprakların şekli ovaldir ve yeşil renkte olup sonbaharda sarıya döner. Virgin meşesi, yıllık olarak genellikle tek bir kereste sunar. Kereste, güçlü ve dayanıklı bir yapıya sahip olup birçok farklı endüstriyel kullanım için uygundur. Özellikle mobilya yapımında, yapı malzemelerinde ve kaplama malzemelerinde kullanılır. Virgin meşesi aynı zamanda çevresel bir öneme sahiptir. Bu ağaçlar, habitat sağlama ve çeşitli canlı türlerini destekleme gibi ekosistem hizmetleri sağlar. Ayrıca karbon depolama kapasiteleriyle iklim değişikliği mücadelesine de katkıda bulunurlar. Virgin meşesi, bakım gerektiren bir ağaç türüdür. Doğru büyüme ve sağlık için düzenli olarak sulanmalı ve beslenmelidir. Ayrıca, hastalık ve zararlılara karşı korunmalıdır. Genel olarak, virgin meşesi, estetik görünümü, dayanıklılığı ve kullanım çeşitliliği ile dikkat çeken bir ağaç türüdür. Doğal ve endüstriyel değerinin yanı sıra, çeşitli ekosistem hizmetlerini de sağlayarak doğal dünyaya katkıda bulunur. En iyi virgin ağacı türleri. Virgin ağaçları, dünyanın farklı bölgelerinde bulunan ve farklı özelliklere sahip olan birçok türü içeren geniş bir bitki ailesidir. Bu yazıda, en iyi virgin ağacı türlerini keşfedeceksiniz. Tür özellikler. Virgin meşesi genellikle büyük boyutlara ulaşabilen, güçlü ve dayanıklı bir ağaç türüdür. Yaprakları genellikle büyük, koyu yeşil ve parlaktır. Gövde kabukları kalın ve derindir. Virgin kızılağaç, Orta ve Doğu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın olarak bulunan bir türdür. Yaprakları ince dişlere sahip ve koyu yeşildir. Gövdesi düz ve düzgündür. Virgin kayını Avrupa'da yaygın olan bir türdür. Yaprakları büyük ve çiçekleri sarıdır. Gövdesi genellikle dik ve düzgündür. Virgin kavak hızlı bir şekilde büyüyen bir tür olan virgin kavak, suya yakın bölgelerde sıkça bulunur. Yaprakları genellikle yeşil renkte ve gövdesi uzun ve incedir. Bu sadece birkaç örnek olup, virgin ağaçlarının birçok farklı türü vardır. Her biri kendine özgü özellikleri ve yetişme koşullarına sahiptir. Bu yazıda bahsedilen türler, popülerlikleri ve yaygınlıkları nedeniyle en iyi virgin ağaçları arasında yer almaktadır. Hangi türün sizin için en uygun olduğunu belirlemek için yetişme ihtiyaçlarını ve tercihlerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Virgin ağacının büyüme alışkanlıkları. Virgin, Virginiana ağacı, Orta ve Doğu Kuzey Amerika'ya özgü olan bir türdür. Bu ağaçlar, genellikle 20 ila 30 metre boyunda ve yayılan bir taç yapısına sahiptir. Virgin ağaçları, hızlı büyüme yetenekleriyle bilinir ve yüksek ışık seviyelerine ihtiyaç duyarlar. Bu ağaç türü, güneşi seven ve sıcak iklimleri tercih eden bir türdür. Genellikle derin ve besin açısından zengin topraklarda yetişir. Ancak bazı türleri kuru ve kireçli toprağa da adapte olabilir. Virgin ağaçları, yayılma yetenekleriyle bilinir. Yapraklarını döken bu ağaçlar, genellikle sonbaharda yapraklarını döker ve kış uykusuna geçer. Yeni bir büyüme dönemi için ilkbahara kadar beklerler. Ayrıca, virgin ağaçları, rüzgarın ve diğer çevresel faktörlerin etkilerine dayanıklıdır. Dayanıklılıkları, onları ideal bir seçim haline getirir ve peyzaj çalışmalarında kullanımı kolaylaştırır. Virgin ağaçları, toprak erozyonunu önlemek ve habitat sağlamak için de değerlendirilen süs ağaçlarıdır. Ayrıca, ahşaplarına dayanıklılık ve güzellik sağlamak için mobilya, zemin ve diğer endüstriyel ürünlerde de kullanılırlar. Virgin ağaçlarının büyüme hızı oldukça yüksektir. Derin ve besin açısından zengin topraklarda yetişir. Rüzgar ve diğer çevresel faktörlere dayanıklıdır. Toprak erozyonunu önler ve habitat sağlar. Endüstriyel kullanım alanlarında da önemli bir rol oynar. Virgin ağaçları nasıl yetiştirilir ve bakılır? Virgin ağaçları doğal olarak meydana gelen ve bakımı nispeten kolay olan ağaç türleridir. Ancak, doğru bakım teknikleri ve uygun yetiştirme yöntemleri uygulanmadığı takdirde, bu ağaçların sağlıklı büyümesi ve gelişmesi engellenebilir. Virgin ağaçlarının yetiştirilmesi için aşağıdaki adımları takip etmek önemlidir. 1. Tohum seçimi. Virgin ağaçları için en iyi sonuçları almak için sağlıklı ve kaliteli tohumlar seçmelisiniz. Taze tohumlar genellikle daha iyi çimlenir ve daha güçlü fidanlar üretir. İkinci ekim zamanı. Virgin ağaçlarının ekimi genellikle ilkbahar veya sonbahar döneminde yapılır. Toprak sıcaklığı uygun olduğunda tohumlar toprağa ekilmelidir. Üçüncü toprak hazırlığı. Ekim yapılacak alanın toprağı iyice hazırlanmalıdır. İyi drene olan ve organik madde açısından zengin topraklar tercih edilmelidir. Dördüncü ekim tekniği. Tohumları toprağın üzerine düzgün bir şekilde yayarak ekim yapmalısınız. Tohumları fazla derine gömmemeli, hafifçe bastırarak yerleştirmelisiniz. 5. Sulama. Ekimden sonra, tohumların nemli kalması önemlidir. Sürekli nemli tutulmalı, ancak aşırı sulamada kaçınılmalıdır. Toprağın kurumasına izin vermemek önemlidir. 6. Gübreleme. Virgin ağaçları genellikle organik gübrelerle beslenmeyi tercih eder. Ekimden sonraki ilk yıl boyunca gübre uygulaması yapılabilir. Ancak aşırı gübrelemeden kaçınılmalıdır. 7. İklim koşulları. Virgin ağaçları genellikle dayanıklıdır ve geniş bir iklim yelpazesinde yetişebilir. Ancak, yetiştirme konumuna göre iklim koşullarını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Virgin ağaçları, genellikle minimal bakım gerektiren sağlıklı ve dayanıklı ağaçlardır. Ancak, düzenli sulama, Gübreleme ve uygun iklim koşullarının sağlanması, bu ağaçların daha hızlı büyümesine ve gelişmesine yardımcı olacaktır. 11. Virgin meşe ağacı bahçelerde yetiştirme. Virgin meşe ağacı, doğal çevrede yetişen ve büyüyen bir ağaç türüdür. Ancak, bahçelerde yetiştirilmesi de mümkündür. Virgin meşe ağacını bahçenizde yetiştirmek istiyorsanız, aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Bahçenizde uygun bir alan seçin. Virgin meşe ağacı, güneşli veya yarı gölgeli bölgelerde iyi gelişir. Oldukça geniş bir alana ihtiyaç duyar. Bu yüzden bahçenizde uygun bir yer seçmek önemlidir. Toprağı hazırlayın. Virgin meşe ağacı, nemli ve iyi drene olan topraklarda en iyi şekilde büyür. Bahçenizde toprağı bu şekilde hazırlamak için organik materyal ekleyebilir ve toprağı düzgün bir şekilde sulayabilirsiniz. Ağaca uygun bir dikim çukuru hazırlayın. Virgin meşe ağacını dikmeden önce uygun bir dikim çukuru açmanız gerekmektedir. Dikim çukurunun büyüklüğü, ağacın köklerine ve toprağa yerleşmesine olanak sağlamalıdır. Ağacı dikkatlice dikin. Virgin meşe ağacını dikim çukuruna yerleştirin ve köklerini toprakla örtün. Dikkatlice yerleştirdikten sonra toprağı sıkıştırın ve ağacı sabitlemek için bahçe direği kullanabilirsiniz. Sulayın ve düzenli bakım yapın. Virgin meşe ağacını dikimden sonra düzenli olarak sulamayı unutmayın. Azlıkla sulamak, suyu köklere ulaştırmak için en iyi yöntemdir. Ayrıca, ağacın etrafında yabancı otlara dikkat edin ve onları temizleyin. Besleyici gübre uygulayın. Bahçede yetiştirdiğiniz virgin meşe ağacının sağlıklı bir şekilde büyümesi için düzenli olarak besleyici gübre uygulayabilirsiniz. Bu, ağacın ihtiyaçlarına uygun şekilde beslenmesine yardımcı olacaktır. Bakımını yapın. Virgin meşe ağacı, düzenli bakıma ihtiyaç duyar. Dalları ve yaprakları düzenli olarak kontrol edin ve gerektiğinde budamalar yapın. Ayrıca, ağacın çevresini temiz ve düzenli tutun. Bahçenizde virgin meşe ağacı yetiştirmek, doğal yaşam alanı oluşturmak ve güzel bir görsel etki yaratmak için harika bir fırsattır. Yukarıdaki adımları takip ederek, bahçenizin herhangi bir köşesinde bu muhteşem ağaç türünü yetiştirebilirsiniz. Virgin meşesi yetiştirme ve bakım ipuçları. Virgin ağaçları oldukça sağlam ve dayanıklıdır. Bu yüzden onları yetiştirmek ve bakmak oldukça kolaydır. Aşağıda, virgin meşesi yetiştirme ve bakımıyla ilgili bazı ipuçları bulunmaktadır. Toprak seçimi. Virgin ağaçları, iyi drene edilmiş ve hafif asidik toprakları tercih eder. Humus içeriği yüksek topraklar, virgin ağaçlarının sağlıklı büyümesi için idealdir. Yer seçimi. Virgin meşesi, tam güneş veya yarı gölgede iyi gelişir. Bununla birlikte, çok gölgeli alanlarda büyüme hızı yavaş olabilir. Ekim. Virgin meşesi fidanlarını bahar veya sonbahar mevsiminde dikmek en iyisidir. Fidanın kök topunu yerine oturturken, köklerin düzgünce yayıldığından emin olun. Sulama. Genç virgin ağaçları düzenli olarak sulanmalıdır. Toprağın nemli, ancak aşırı sulanmaktan kaçınılmalıdır. Olgun ağaçlar daha az sulanmaya ihtiyaç duyar. Gübreleme.
Virgin ağaçlarına uygun miktarda organik gübre vermek, büyümelerini teşvik eder. Gübrelemeyi ilkbahar ve yaz aylarında yapabilirsiniz. Kesme, virgin meşesi ağaçları genellikle düzenli kesilmemelidir. Ancak, şekillendirme veya hastalıklı dalların kesilmesi gerektiğinde dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Zararlılar ve hastalıklar. Virgin ağaçları genellikle zararlılara veya hastalıklara dayanıklıdır. Bununla birlikte, yaprak bitleri, örümcek akarı ve mantar enfeksiyonları gibi sorunlarla karşılaşabilirler. Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız, hemen müdahale etmek önemlidir. Örtü örtüleri, genç virgin ağaçlarına soğuk kış aylarında koruyucu bir örtü uygulanması, donma ve kuruma riskini azaltabilir. Yukarıdaki ipuçlarına dikkat ederek, virgin meşesi ağacınızın sağlıklı ve güzel bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Bu muhteşem ağaç türü, bahçenizde veya parkta göz alıcı bir manzara oluşturacaktır. Virgineller nasıl görünür? Virgineller, henüz hiçbir zarar görmemiş ve ilkel bir şekilde büyüyen ormanlarda bulunan ağaçlardır. Bu ağaçlar genellikle uzun boylu ve doğal olarak şekilsizdir. Yaprakları ve dalları yoğun ve sağlamdır ve genellikle sinirlerle kaplıdır. Virgin meşesi nedir? Virgin meşesi, daha önce hiçbir şekilde kesilmemiş veya işlenmemiş, tamamen doğal ve orijinal bir meşe ağacıdır. Bu ağaçlar genellikle çok yaşlı ve büyük boyutlardadır ve sık sık tamamen düzgün bir şekilde büyümezler. Genellikle virgin meşe ağaçlarının yaprakları koyu yeşil renkte ve derin tüylüdür. Virgin meşe nerede bulunur? Virgin meşe ağaçları genellikle ormanlık alanlarda bulunur. Özellikle de dağlık bölgelerde ve doğal parklarda yetişirler. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin batı bölgelerinde, örneğin Kaliforniya'da bol miktarda virgin meşesi ağacı bulunmaktadır. Virgin ağaçları neden önemlidir? Virgin ağaçları, orman ekosistemine büyük faydalar sağlar. Bu ağaçlar, diğer bitki ve hayvan türlerinin yaşaması ve çoğalması için önemli bir habitat sağlarlar. Ayrıca, virgin ağaçları, atmosferdeki karbondioksiti azaltma ve oksijen üretme gibi iklim üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Bu nedenle, virgin ağaçlarının korunması ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi çok önemlidir. Virgin meşe ağaçları nasıl korunur? Virgin meşe ağaçları, öncelikle ormancılık uygulamalarıyla korunabilir. Bu, doğru ağaçlandırma ve orman yönetimi tekniklerinin kullanılmasını gerektirir. Ayrıca, virgin ağaçları korumak için ormanların yasa ve düzenlemelerle korunması ve yönetilmesi de önemlidir. Herkesin bilinçli olması ve doğa ile sürdürülebilir bir şekilde etkileşime girerek virgin meşe ağaçlarının korunmasına katkıda bulunması da önemlidir. Virgin meşesi nedir?
Virgin meşesi, Quercus robur veya Quercus petraea olarak da bilinen ve Avrupa'da yaygın olarak bulunan bir ağaç türüdür. Orta ve Batı Avrupa'nın ormanlarında yetişir ve genellikle yüksekliği 30 metreye kadar ulaşabilen büyük ve sağlam bir ağaçtır. Virgin meşesi, büyük yaprakları ve geniş dağılan tepesiyle tanınır. Bu tür ağaç, ormanlarda, parklarda ve peyzaj alanlarında daha yaygın olarak kullanılmaktadır.